Ne kadar çok ürün var. Ve bu harika. Onların yardımıyla çok lezzetli bir makarna yapabilirsiniz. Tamam, denemeye değer. Nereden başlasam acaba? Sanırım spagetti alacağım. Bence onları suya koymam gerekiyor. İşte böyle, gayet iyiyim. Ama girmiyorlar. Kaşıkla doldurmaya çalışacağım. Aa, buldum. Başka bir yaklaşıma ihtiyacım var. Sadece onları alıp ikiye böleceğim. Zavallı Jane, sen ne kadar beceriksizsin. Sana daha fazla dikkat etmeliydim. Tamam, spagetti alıyorsun, sıcak suya koyuyorsun ve bekliyorsun. Sonra da tencereye tamamen dağılacaklar kendim. Büyük anne, böyle öğretmenize gerek yok. Profesyonellerden örnek almaları gerekiyor. Ev yapımı erişte yapacağım. Dükkandan çok daha lezzetli. Bunun için en kaliteli un, yumurta ve biraz tuza ihtiyacım olacak. İyice yoğuruyorum ve hamur hazır. Onu siyah boyamak istiyorum. Bunun için mürekkep bağız mürekkebi kullanıyorum. Tamamen güvenilirler. Sadece birkaç damla gerekiyor. Ve şimdi ellerini kirletmemek için eldivenle hamuru karıştırdım ve biraz durmalılar. Bu yemeği hazırlamak için yeterli zamanın olduğunu hiç sanmıyorum. Her şey hazır. Hamuru yuvarlamanın zamanı geldi. Bu en zor iş ama ben hallederim. Şimdi özel bıçak alıp hamuru keseceğim. Ne kadar yumuşak olduğuna baksanıza, eminim yemeğin çok lezzetli olacak. Hamuru unla serpiyorum. Hepsi bu. Kaynatabilirsin. Kaynar suya atıyorum ve çeviriyorum. İşte böyle. Bir tabağa koyabiliriz. Şimdi ben de hazırlayacağım bir sos. Bence en iyi deniz ürünleri makarna ile birleştirmelidir. Sadece küçük ahtapot koyacağım. Biraz garip görünüyor. Yüksek mutfaktan hiçbir şey anlamıyorsunuz. Sosu da ekleyelim. Hepsi bu. Bobby, makarnayı deneyebilirsin. Sanırım benim torunum ketçapı daha çok seviyor. Jane, ne yapıyorsun? Spagettiyi tavadan çıkarmaya çalışıyorum. Bu hiç makarna gibi görünmüyor. Daha çok makarna güvecim oldu. Bence bunu alsak iyi olur. Aa, acilen başka bir şey buldum. Biliyorum, hazır Çin noodle'ını aldım. Bobby onu hep seviyor. Açacağım, baharat ekleyeceğim ve su dökeceğim. İşte bu. Bu acı nasıl görünüyor? Bence hiç fena değil. Vay canına, ne kadar çok yemek var. Gözlerim dağılıyor. Nereden başlayacağımı bilmiyorum. Aa, işte bu. Bundan nefret ediyorum. Ahtapotlar beni korkutuyor.
Ama ketçaplı makarnayı seviyorum. Bu sosu seviyorum. Evet, parmaklarını yersin. Çin noodle'ı hoş bir sürpriz. Onu hep seviyordum. Peki ne seçsem? Aa, çok acı. Birisi çok fazla biber koymuş. Neden? Harika. Ben sevdim acı şeyi. Sorunum ne istiyor bu kez? İşte bu. Bana cips hazırlayın. Nasıl istersen bebeğim. Ya patatesle ne yapacağımı bilmiyorum. Endişelenme. Öncelikle temizlemelisin böyle. Sonra da mümkün olduğunca ince kesiyorsunuz. Tavaya daha fazla yağ döküyoruz ve lezzetli çıtır çıtır bir şey olacak. Sobayı tam güce açıyoruz ve patatesleri tavaya gönderiyoruz. Zor bir şey yok gibi görünüyor. Teşekkürler büyük anne. Ben de deneyeceğim. Patatesi alıp soyuyorum. Sanırım yanlış bir şey yapıyorum. Garip, neden bu kadar küçük bir parça kaldı? Parçalara ayırdım. Harika. Şimdi yağı tavaya döküyorum. Ve açıyorum. Ve hepsini oraya gönderiyorum. Hayır Jane, bunu yapma. Ay ne kadar sıcak. Yandım. İyice bir yavaşça koymalıydın. Acele et, kapat onu. Senlik değil yemek yapmak. Ya hadi ama büyük anne, iyi olacak. Jane senin yüzünden dikkatim dağıldı. Ve neredeyse yemeği unutuyordum. Yine de özel bir şey yapacağım. Benim cipslerim sizinki gibi patateslerden olmayacak. Hep ekmeklerden olacak. Bu sayede daha da gevrek ve çıtır çıtır olacaklar. Şimdi onları yağa gönderiyorum. Ne kadar tıslamalarına bakın. Tam gereken hepsi bu. Bunu çıkarabiliriz. Gerçekten nachos gibi görünüyor. Sadece baharatlar yeterli değil ama bunu düzelteceğim. Önce yemeği güzel servis etmeniz gerekiyor. Kızarmış parçaları siyah bir tabağa koyuyorum ve baharat yerine peynir alacağım. Böyle daha da lezzetli olacak. Ne kadar güzel görünüyor. Denemiyorum ve denemek için sabırlı oluyorum. Dekorasyon için de biraz sebze ekleyeceğim. Hepsi bu. Ah, evet, neredeyse unutuyordum. Hala biraz limon suyuna ihtiyacımız var. Tadı güzel olacak. Bak ne kadar mükemmel oldu. Onları tabağa koyalım. Vay canına, büyümeyi ben de istiyorum. Ama patateslerin pek iyi görünmüyor. Yine her şeyi atmak zorunda mıyım? Durun, bir şey buldum. Baharatlı bir şey eklemeliyim. Kusurları gizliyor. Patatesleri kaseye koyacağım ve iyice üzerine serpeceğim. Çok iyi görünüyor. Bu eğlenceliydi. Böyle tabağa koyabilirim. Fena değil. Hepiniz çok şey yaptınız görüyorum. Afiyet olsun Bobby, çabuk dene.
Tamam, bununla başlayacağım. Iy, ne kadar baharat var, sevmedim. Patatesler çok hoş görünüyor.
Okay.
Vay canına, nachos. Harika. Vay be, kesinlikle içinde peynirli sos var ama onu sevmiyorum. Ortadaki kazanıyor. Ah, teşekkürler oğlum, torunum. Bunlar gerçek kekler. Doğru Jane, bunlar bana pasta yapmak için kullanın. Harika, şimdi başlamak istiyorum. Eminim ki öyle çünkü siz tatlıları çok seviyorsunuz. Bu yüzden büyük anne her türlü tatlıyı mükemmel bir şekilde pişiriyor. Beyaz bisküvi en iyi kremalı kremayla güzel oluyor. Gördüğünüz gibi yemeğim zaten lezzetli görünüyor. Ve işin ana kısmı yapıldı. Ve şimdi süslüyoruz çikolatalarla böyle. Bobby onlara bayılır. Başka ne ekleyeceğim? Aa, buldum. Şu güzel şekerler mükemmel görünüyor. Daha iyi bir şey hiç kimse düşünemez. Skittles şeklinde parlak aksanlar yapacağım. Hepsi bu çok güzel. Bu mucize değil mi? Ev yapımı hamur işleri için fena değil ama benim tatlımla kıyaslanamaz. Fransa'nın en iyi pastanelerinde gördüm bunu. Eminim çok güzel olacak. Tüm bunlar mutfakta yıllarca çalıştığım için. Onu ortadan kesiyorum ve krema ekliyorum. Böyle inanılmaz görünüyor ama bu son değil. İnanın onu sonuna kadar çok güzel yapacağım. Şimdi ikinci parçasını üzerine koyuyorum ve kesiyorum ortadan. Sonra da onu çeviriyorum. Daha neye benziyor? Şimdi renkleri ekleyeceğim ve her şeyi anlayacaksınız. İşte mor, mavi. Evet, bu gerçek bir gökkuşağı. Gördüğünüz gibi tüm işi boşuna yapmadım. Bana biraz daha zaman verin ve şaşıracaksınız. Emma, her zamanki gibi saçma sapan şeyler uydurdun. İtiraf edin, sadece kıskanıyorsunuz çünkü bunu kendiniz düşünemediniz. Bakın ne kadar güzel oluyor. Gerçek bir manzara. Ya haklısınız. Ben baktım ve kendi pastamı unutmuşum. Onu çabucak bitirmeliyim. Berbat görünüyor. Nasıl düzeltsem? Sanırım buldum. Denemeye değer çünkü daha kötüsü zaten olamaz. Anlamıyorum neden bu şeyi yukarıdan koydun? Bu bir sır. Yakında her şeyi göreceksiniz. Nasıl oldu? Çok güzel oldu mu? Vay canına, hiç beklenmedik. Umarım Bobby sever şunu. Hadi torunum, her şey hazır. Evet, kendini tatlıyla şımartma zamanı.
Vay canına, ne kadar tatlı var. Vay be, gerçek bir gökkuşağı, tadı inanılmaz. Harika Emma, aferin sana. Ve bu pastada da çok fazla çikolata var. Ayrıca lezzetli. Büyük anne harika. Kalan son pasta var. Kocaman buzlu buzdağına benziyor. Ama çok fazla krema var ve Emma kazandı. Evet. Son turun zamanı geldi. Ben marshmallowlu kakao istiyorum. Bence bir içki hazırlamak çok kolay. Bu benim işim. Büyük anneden daha güzel hiç kimse bunu yapamaz. Bana süt gerekiyor ve tabii ki kakao tozu. Tam gereken bu, tadı mümkün olduğunca çikolatalı hale olsun diye fazladan çikolata ekliyorum. Şimdi böyle çırpıyoruz. Bence daha fazla çikolata gerekiyor. Ay ya, onu kırıyorum böyle ve oraya ekliyorum. Büyük anne harika görünüyor. Sana söylemiştim, kakao da benim için kimse yok. Onu en sevdiğim bardağa dökeceğim ve her şey hazır. Erken seviniyorsunuz büyük anne. Benim kakaomu hiç tatmamışsınız. Aksi takdirde böyle konuşmazsınız. Bakın nasıl görünüyor ve süt falan yok. Hepsi sadece krema. Böyle çırpmam gerekecek ve güzelce yumuşacık bir şey olacak. Şimdi üstüne koyacağım bunu. Neredeyse unutuyordum. Marshmallow ve üstüne biraz çikolatalı sos. Tamam, itiraf etmeliyim ki etkileyici bir şey. İnanın bana, kakao ben de pişirebilirim. Sanırım eksik bir şey var. Tabii ya, krem şanti. Daha fazlasını eklemeliyiz. Bobby kesinlikle buna bayılacak. Ya Oreo da alırsak? Bence ağzınızda çatar çıtır olması çok güzel olur. Biraz şeker de ekleyelim. Waffle tüpleri de çikolata şurubu ve güzel olsun için pasta süsü. Şimdi kesinlikle hazır. Yemeğini ye Bobby. Fena değil. Beni mutlu etmeye devam ediyorsunuz. Vay canına, ne kadar tatlı şey var. İçebilirim, yiyebilirim. Çok lezzetli, mükemmel. Ama bunu da büyük annem yaptı. Çok güzel bardağım var. Kusura bakma ama çok da güzel olmadı. Bir şeyler istiyorum. Sanırım bu olur. Vay canına, gerçekten çok iyi. Ama yine de ilki en çok sevdim. Kızlar, ilk önce ben kapağı açacağım. Orada beni neyin beklediğini merak ediyorum. Hepsi bu kadar mı? Hiç böyle küçük bir Kinder görmemiştim. Ne yazık ki şanslısın ama bende Kinder sürpriz var ve sade bir şey. Vay be, bugün en çok şanslı olan kendi. Evet, kıskanın beni. Kurallara göre ilk önce şanslı olmayan başlıyor. Betty, başlayabilirsin. Böyle küçük bir yumurtayı nasıl temizleyeceğim? Muhtemelen ek araçlar kullanmam gerekecek. Cımbızlar işe yarayacak. Şimdi iyice yavaşça yapmalıyım. Şimdi yiyebilirim. Harika.
Bu çok lezzetli. Aa, kinderimi bu kadar çabuk bittiği için üzgünüm. Ama neden Suzy'nin kinderini denemiyorum? Hey, çünkü böyle küstahlık için Suzy seni cezalandıracak. Sensiz de yumurtamla başa çıkabilirim. İçinde bir hediye var galiba. Orada ne var acaba? Şimdi çikolatayı yiyeceğim ve öğreneceğim. İşte uzun zamandır beklenen kapsül geliyor. Bakalım içinde benim ne var? Ay, iğrenç bir şey ve bu canavar çikolatanın içindeydi mi? İğrenç. Neden böyle bağırıyorsunuz? Bu gerçek bir incelik. Bu arada çok lezzetli. Ay, leziz. Nefis. Bu iğrenç bir şey. Bugünkü challenge'de en büyük kinderi açmanın zamanı geldi. Bunu böyle temizlemek çok daha uzun zaman alıyor. Ama şimdi onu nasıl yiyeceğimi anlamam gerekiyor. Ellerimle açamıyorum. Çekiçle yapabilirim. İşte bu, al bakalım. Hazır. Bakalım içinde beni neler bekliyor. Vay canına, ne kadar güzel. Baksanıza, bu çok tatlı. Artık benim arkadaşım olacaksın. Hey, merhaba. Kendi yeni arkadaşıyla oynarken çikolatasını gizlice çalabiliriz. Ve onun çikolatasının tadını çıkarabiliriz. Ah, leziz. İnanılmaz. Ah, çikolataya bayılırım. Hey, durun. Çikolatam nerede? Kızlar, nasıl da utanmıyorsunuz? Bu çok çirkindi.
Hey, what?
Bu sefer ilk ben açacağım. Bakın, bu bir lollipop. Ama içinde balık mı var? İğrenç bir şey. Böyle bir şey yiyemem. Ama zorunda kalacaksın. Bakalım bende ne var? Akrep mi var şekerin içinde? Sanırım bu sefer hepimiz şanssızız. Benim lollipopum daha küçük ama içinde aynı iğrenç sinek var. İlk önce sen yiyeceksin. Afiyet olsun. Bu aptal kuralı kim icat etti? Tamam, ne kadar çabuk olursa o kadar iyi olur. Durun, sinek nerede? Ağzımda bir sinek uçuyordu. Bundan daha iğrenç ne olabilir ki? Suzy, şimdi akrepi denemelisin. Mecburum. Gerçi istemiyorum. Bu arada lollipopun kendisi çok iyi. O kadar lezzetli ki ondan kopamıyorum. Sanırım Suzy içindeki sürprizi unutmuş. Nefis. Aa, dilimde ne var? Aa, korkunç. Onu nasıl unutabilirdim?
Ah, ayrıca beni vuruyor. Hayır, artık akreplerle iş yapmak istemiyorum. Kendi sıra sende. Balığa dokunmadan bu lollipopu nasıl yiyebilirim? Of ya. Aa, kızlar. Şimdi sizi anlıyorum. Bu gerçekten çok lezzetli. Ama şimdi benim şekerim çok büyük. Ve balığı tabii ki unutamıyorum. Tabii ya, bir fikrim var. Sadece çekicimle kırmamız gerekiyor.
Okay.
İşte böyle. Tadam. Şimdi sakince şekerimin tadını çıkarabilirim ve balıktan korkmayacağım. Çok lezzetli şekerler. Hayatım boyunca böyle şeyler yerdim. Ve balığa dokunmadım bile. Böyle olmaz. Yine de denemek zorundasın. Zorunda mıyım? Görünüşe göre gerçekten mecburum. Peki, sadece bir ısırık alacağım. İğrenç. Ama bu yeterli değil. Her şeyi bitirmelisin. Of, böyle mi olduk şimdi? Bunu hızlı bir şekilde yapacağım. Ay, bu iğrençti ama başardım. Ama şimdi bize atmamalıydın. Bu çok kötü bir şey. Affet beni, istemeden oldu. Kızlar, bu sefer kapağı ben açacağım. Yaşasın, sonunda nefis bir şey. Twix benim en sevdiğim çikolata. Benimki de öyle ama bu yüzden çok küçük. Çünkü büyük olanı bende. Sadece büyük değil, kocaman. Kendi ama üzülme çünkü sen başlıyorsun. Tamam, Twix gerçekten çok lezzetli. Bu yüzden bu kadar küçük dilimlerin bile tadını çıkarabilirsiniz. Ellerimi kirletmemek için cımbızla yiyeceğim. Nefis. Sıradaki kim? Belki ben de şimdi sen yiyebilirsin çikolatanı.
Okay.
Sonunda. Şimdi sadece ambalajdan kurtulacağım. Ne yapıyorsun sen? Neden arkadaşını atıyorsun? Özür dilerim. Şu an kendimi kontrol edemiyorum. Çikolatayı düşünüyorum sadece. Aa, nefis. Evet, sanırım onunla çabucak başa çıkabilirim. Hayır, çok iyi. Aa, daha dikkatli yiyebilir misin? Çikolata parçaları bize geliyor. Aa, vay be. Çok yedim, doydum. Çok lezzetliydi. Kızlar, siz neden bu kadar kirlisiniz? Tahmin et. Hepimiz senin çikolatanın içindeyiz. Üzgünüm, sadece mümkün olduğunca çabuk yemek istiyordum çikolatayı. Ama aslında onu yemedin, hemen bitir. Biliyorum, kendinin taktiklerini kullanacağım. Sanırım bu bana yardımcı olabilir.
Harika. Ah, çok lezzetli. Ama sanki bir şeyler boğazımda sıkıştı. <laughs> Artık sen bir zürafasın. Harika görünüyorsun. Gülmeyi bırakın, Twix'ini ye. Kolayca. Sanırım çikolatalarımla ilgili bir sorun olmayacak. Her iki çubuğu da bir kere de yiyebilirim. Veya hiç Twix'in dişlere çok benzediğini düşündünüz mü? Betty, bu! Evet, çok korktum. Kesinlikle bir vampire benzemiyorsun. Pekala, öyle olsun. Lezzetli çikolatanın tadını çıkarmak istiyorum. Ah, leziz bir şey. Uzun zamandır sizi yemek istiyordum. Harika. Bence eğlenceliydi. Ve Betty en çok eğlendi. Ama olamaz, bu yeni iPhone. Bu hiç modern bir alete benzemiyor. Ne tanıdık bir koku. Bu çikolata. Afiyet olsun. Bu arada yeni iPhone'umu inceleyeceğim. Alo. Neden hiçbir şey duyamıyorum? Seni üzmek istemem ama o da çikolatalı. Şuna bak. Ne kadar lezzetli. Duramıyorum. Ama her şeyi yedin. Yemeğimiz nerede? Görünüşe göre sadece benim porsiyonum yok. Benimkinin yerinde olması iyi bir şey. Bu Twix çok lezzetli görünüyor. Çıtır çıtır. Ben de aç kalmayı planlamıyorum yani. Chelsea, bana da bir şeker ver. Teşekkürler. Şimdi ondan daha fazlasını yapacağım. Bu tamamen farklı bir konu. Çok iyi. Çok fazla çikolatam var. Chelsea, ne istiyorsun? Paylaş. Hayır. Aç gözlü. Ama neyse, şimdi sana göstereceğim. Güle güle kızım. Artık tüm çikolata benim. Vay canına. Çikolatalı mısır. Patlamış mısır çok daha havalı görünüyor. Durması imkansız. Keşke onu ben alsaydım. Pekala, mısırımı yiyeceğim.
Oldukça iyi. Pekala, geriye hiçbir şey kalmadı. Bir fikrim var. Ne yiyeceğimi biliyorum. Bu taneyi bir saksıya ekeceğim ve iyice sulayacağım. Vay canına, yeni mısır yetiştirdin. Bundan daha iyisini yapabilirim. Bunu burada bırakıp sulayacağım. Deprem! Benim mısır gevreğim hiç lezzetli görünmüyor. Benimkisi bir sanat eseri resmen. Çikolatalı cipslere bayılırım. Ağızda eriyorlar. Övünmeseydim bari. Umarım bu gevreklerin tadı hayal kırıklığına uğratmaz. Sütle çok daha iyi. Vay canına, altın kolye. Onu denemeliyiz. Benim de tabağımda bir şey var. Bu sahte ama. Şimdi onu gereken hale getireceğim. Sanırım bana yakıştı. Ne küçük bir burger. Seninki gibi değil Emma. Sahip olduğumuzdan memnun kalmamız gerekecek. Bu kadar büyük bir burgere nasıl yaklaşacağımı bilmiyorum. Denemek isterdim. Ama hayır diyeceğini biliyordum. Sanırım yine sihirli değneğe ihtiyacım var. Böyle küçük bir burger istemiyorum. Vay canına, tatlı patates kızartmasını nasıl fark etmedim? Nefis. Mentos'u koladan daha severim. Üzgünüm ama o benim. Ne garip bir renk.
What?
Bu sıvı çikolata. Belki benim Mentos'um da sıra dışıdır. Çikolataya benziyor. Aynen. Keşke ona kola ile birleşebilseydim. Her zamanki gibi hayır diyeceğini biliyordum. O zaman benden bir sürpriz almaya hazırlan. Bu çok çirkin.
Bu şekerlere bayılırım. Tatlı kahvaltından daha çekici görünüyorlar. Eminim onların tadı hiçbir şeyle kıyaslanamaz.
Oh, really?
Burada sadece birkaç tane var. Ve kedi maması gibi görünüyorlar. Sonuncusu ne yazık ki. Bana da versene Emma. Ben hayır söylemekten yoruldum. Ne yaptın sen? Başka seçeneğim yoktu. Bu gerçekten lezzetli. Harika. Güzel boncuklar. Benim de bir kolyem var. İçimden bir ses bana bunun çikolata olduğunu söylüyor. Doğru tahmin ettim. Umarım ben de şanslıyım. Çok acıtıyor. Bu gerçek bir kolye. Yani içinde değerli taşlar var. Vay canına, inciler. Çikolatadan daha iyi. Erken seviniyorsun Emma. Bakalım şimdi ne yapacaksın? Neden benim kolyem kırıldı? Bilmiyorum. Bu beklenebilecek en kötü şey. Görüyorum ki bugün şanslı değilsin. Bak, tazecik çileğim var. Çikolatayla mükemmel bir ikili olacak. İnanılmaz. Belki çikolata soğanımın tadını düzeltebilir. Hayır, bu çok acı ve iğrenç. Tek başıma acı çekmeyeceğim. Hadi Emma, derinden nefes al. Gözlerim doldu. Hiçbir şey göremiyorum. Harika. Öyleyse kaybolanları fark etmeyeceksin. Bunu yerine koy Chelsea. Yoksa şimdi göreceksin. Yine soğan mı? Nereden geldi bu? Afiyet olsun.